Ha? Arkadaşlar bir dakika. Geç kaldım. Hemen apar topar dükkanı açmam lazım. Hemen gidelim aşağı doğru. Olamaz, dükkanı açmayı unuttum.
Ay hayatım, ben seni kaldırmayı unuttum ya.
Evet Yağmur ya, çok geç kaldım, olamaz. Arkadaşlar pizzacı dükkanını apar topar acilen açmam lazım.
Hayatım iki bir şeyler yeseydin.
Yok Yağmur yok, aman diyeyim yani. Vallahi yiyecek hiç zamanım yok. Hemen apar topar gitmem lazım arkadaşlar. Fakir yok. Fakir nerede Arda?
Babacım bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar biz hemen gidelim de şu dükkanı açalım. Fakir de ortalıklarda yok. Acaba ne altlar karıştırıyor? Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde otoparktan çıkacağım. Allah vallahi köylüler bekliyor. Kesin arkadaşlar var ya bana küfür edecekler. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi videoyu beğenin. <laughs> Merhaba köylüler.
Oğlum sen nerede kaldın lan, seni bekliyor burada.
Tamam ya, ne kızıyorsunuz?
Onu aç oldum, fidan vereceğim la. Aç şu dükkanda pizza yiyek.
Tamam efendim, hemen açıyorum dükkanı. Şöyle açalım bakalım, kilidimizi de cebimize koyalım arkadaşlar. Şunu da şöyle çevirelim, tamamdır arkadaşlar. Okey, şimdi arkaya dükkanın kapısını şöyle açalım. Buyurun geçin, buyurun. Birini şuraya geçsin, birini şuraya, biriniz buraya.
Onu hadi getirsene la pizzamı.
Tamam be beyefendi, sakin olun ya. Dur, yanlış yere gittik bak, kafamı da karıştırdılar. Of, kasaya bakalım, kasada da iyi paralar, tamam. Hemen gidelim şunların pizzalarını verelim arkadaşlar. Niye istediklerini sormadık? Zepsel. Efendim sucuklu mu yoksa sebzeli mi?
Ona sana ne la?
<laughs> Efendim iyi de pizzayı getireceğim.
Onu iyi lan, doğru söylüyorsun, ben sebze sevmem, bana sucuklu.
Tamamdır efendim, hemen getiriyorum. Arkadaşlar yani şunu alalım. Hemen götürüp verelim. Şöyle getirdim efendim. Buyurun şöyle vereyim size. Şöyle vereyim.
Onu sağ olasın, bakacağım tadına, beğenmezsen parasını vermem.
Beğenirsiniz beğenirsiniz. Buyurun, siz ne isterdiniz?
Ana ben çok sağlıklı beslenirim. Çok sağlıklı bir adamımdır. Bana bir tane zebzeli pizza.
He, zebzeli pizza. Anlıyorum efendim, hemen getiriyorum. Hemen şöyle sebzeli pizzayı alalım. Tamamdır arkadaşlar, burada sebzeli pizzayı vereceğim. Çok acele ediyorum arkadaşlar. Şöyle vereyim efendim, buyurun.
Ona sağ olasın la.
Önemli değil efendim. Siz ne isterdiniz?
Onu bana bir tane sucuklu, bir tane de sebzeli.
Ha, iki tane.
Onu hey lan, anca kesiyor oğlum.
Tamam efendim, hemen getiriyorum. İki tane pizza yenir mi ulan? Neyse arkadaşlar şunu şöyle alalım. Adama bak, iki tane pizza yiyor ya. Delirmiş galiba. Şöyle birini şöyle koydum efendim. Birini de böyle, ikisini de aynı anda yiyin.
Onu sağ olasın, adamsın la sen.
O sizin adamlarınız efendim. Afiyet bal şeker olsun. Şöyle gidelim arkadaşlar. Paralar var ya, akacak da akacak vallahi bugün. Bugün iyi müşteri var.
Merhaba arkadaşlar, ben fakir. Gördüğünüz gibi hırsız oldum. <laughs> Arkadaşlar vallahi para bitti, ben de bu işe başladım. Ama var ya bir para var bir bilseniz. Bak şöyle göstereyim tipimi. Bunu takınca saçlar da gidiyor abi. Neyse takalım o zaman şunu. Soyguna başlayalım. Silahım hazır gördüğünüz gibi. Şöyle silahımı çektim. Bakalım adam var mı? Aa, şurada bir kapalı yer var.
Sizler de bir videoyu beğenin, kanalda da abone olun. Bir elimde bir de bomba var böyle. Baktım açılmıyor kapı, patlatacağım ulan. O orada bir adam var. Aman diyeyim, dikkat edelim. Şöyle dolaşalım hatta. Tamam, burada yok. Tamam bakalım burada. Aa, burası kapı kapalı. Aa, burası bu ne lan böyle? Aa, şurada şurada şurada. Tamamdır, hemen gidelim. Şurayı şöyle açmaya çalışalım. Hadi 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 lan. Hadi hadi. Ulan var ya kolaymış ha. Hop hop tamamdır. Açalım bakalım. Oh be. Bakalım. Aa, sandık. Hemen gidelim şu sandığı da açalım. Bu ne lan? Bir tane elmas mı çıktı? Bu ne? Allah Allah, neyse kömürleri bıraktım, almayacağım. O ne oğlum, kömürler alınır mı lan? <laughs> Aha burada bir tane daha yer var. Şurayı da açalım hemen. Şöyle hadi bismillah. Şöyle şöyle hadi. Açıl açılsana be. Allah kırıldı. Şöyle şöyle. Tamam böyle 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 böyle. Tamamdır, açtım. Heh, kapat kapıyı. Bu ne lan? Vay Allah, eve bak, vallahi var ya kesin parayı bulacağım lan. Bakayım burada bir şey yok. Yatakları çal çal baba, çal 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 Allah. <laughs> Tamamdır, şöyle şunları şöyle koyalım. Anda bilgisayar al babacığım. Aa, bu ne? Bu ne lan, açıl. Açılmıyor, kilitli sandık. İyi ben açarım o zaman. Şöyle hadi bismillah. Aa, sandığa baktan zor açılan sandıktan. Ha, hadi hadi lan açıl. Hangisi? Ulan doğru nerede? Allah Allah, doğruyu bulamadım. Ana doğruyu bulamadım la. Şu mu? Bu mu? Ah, bu. Şöyle şöyle lan, Allah Allah bak bu kırılıyor. Şöyle şu. Bu mu lan? Bu mu lan? Ha, bu tamam. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Allah vallahi lan oğlum sinir oldum ya. Tamam biri bu. İki bu. Üç bu. Dört. Bu muydu? Bu. Buydu. Ha tamam. Bu. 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 Amanin de amanin. Hadi bismillah. Şöyle açtım ulan, açtım. Sandığı açalım. Oo, zümrütlere bak Allah, elmaslara bak, bir de araba çıktı. Dur bakalım arabaya bakacağım, merak ettim. Soygun yaparken işim daha da kolaylaşacak. <laughs> Allah, arabaya bak lan birader, şuna bak. Ulan var ya kesin zengin oldum. Şöyle gaza basayım gidiyorum. Ulan gitmez mi Allah? Allah, köye geldim, şurada bir yanlayayım. Allah lan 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 lan. Anam ne güzel yanlıyor lan. Dur şu maskeyi çıkarayım artık, beni gören olacak ya. Arabayı şöyle çekeyim, hop şu yanlıya yanlıya. <laughs> Tamamdır. Şöyle çek. Tamam, burada böyle dursun. Şimdi etrafta biri var mı? Yok. Şimdi sizlere gizli sandığımı göstereceğim. Şurayı açalım, tamamdır. Paraları buraya koy. Ulan köyde soyacak adam kalmadı be. Şunları da şöyle koysam mı? Yok. Nereyi soysam ya? Soyacak adam kalmadı diyecektim. Biraderin dükkanı doğru. Tamamdır, şimdi gideceğim ve biraderin dükkanı da soyacağım. Doğru ulan doğru. Dur bakalım içeride mi lan? <laughs> Ulan var ya çok güzel olacak, çok güzel. Arabayı şöyle park edeyim önüne. Tamamdır, bir eve gideyim geleyim. Şöyle kıyafetleri bir değiştireyim de birader anlar. Şöyle gidelim bakalım eve. Tamamdır, ben geldim, selamun aleyküm.
Fakir abi bu ne böyle hırsız gibi geziyorsun?
La zaten öyle şey yani yok be oğlum, ne alakası var be kıyafet.
Hı, hırsız değilsin yani.
Yok yok değilim. Vallahi az daha çaktırıyorduk, neyse.
Efendim hoş geldiniz, buyurun.
Selamun aleyküm efendim, bana bir tane pizza, yani normal bir tane pizza istiyorum.
Tamamdır efendim, ben size bu dükkanın en çok sevilen pizzasından getireyim hemen bir tane. Arkadaşlar dükkan çok iyi gidiyor. En çok sevilen pizzamız tabii ki bu. Şöyle götürelim bakalım müşteriye arkadaşlar. Tamamdır, şöyle koyalım. Afiyet bal şeker olsun.
Hani sağ olasın efendim, çok teşekkür ederim.
Haydi kolay gelsin. Arkadaşlar vallahi bir dakika, bu ne lan? Bu kimin arabası böyle? Allah Allah arkadaşlar, kimin arabasıymış bu ya? Şaşırdım vallahi.
Birader benim arabam.
Aa fakir, ne arıyorsun lan sen burada? Bu arabayı nasıl aldın kardeşim? Araba güzelmiş, nasıl aldın lan?
Birader çok çalıştım, sabahtan beri çalışıyorum birader ya.
He sen de, ben de diyorum sabahtan beri nerede bu fakir? Kardeşim şu arabayla biraz turlayayım, sen dükkanı göz kulak ol, olur mu?
<laughs> Tamam birader, olurum.
Neye gidiyorsun lan? Tamam kardeşim, sen dükkanı göz kulak ol. Hadi bakalım arkaya şu arabayla birazcık turlayalım deadpies ailesi. Hop şöyle, Allah, arabaya bak be. Acayip güçlü bir arabaya benziyor arkadaşlar. Şuradan şöyle yan yan vereyim arkadaşlar. Hop arkadaşlar vallahi billahi çok güçlü bir araba. Allah yana bak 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 bak. Arkadaşlar acayip yan veriyor, şuna bak. Ulan deadpies ailesi neymiş bu böyle? Allah.
Arkadaşlar tamamdır. Şimdi paraları çalacağımı görecekleri için sis bombasıyla flash bombası atacağım. Haydi bismillah. Şöyle atalım bir tane de flash bombası. Tamam.
Ana göremiyorum la, yemeğim gitti la. Ana.
<laughs> Tamamdır, hemen ben de paraları çalayım. Şuradan şöyle anda buldum. Tamamdır, kaç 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 kaç, beni görmesinler, kaç. Tamamdır, kaçtım. <laughs> Paraları hemen şöyle koyalım. Tamamdır deadpies ailesi süper.
Arkadaşlar hemen şöyle ben de dükkana doğru gideyim. Vallahi deadpies ailesi fakir şimdi eli ayağına bulaşır yani. Her tarafını saçma sapan ne bileyim arkadaşlar, yetiştiremez şimdi siparişleri. Müşteriler falan çok gelmiştir. Tamamdır arkadaşlar. Fakir ben geldim.
Ana sizin gibi müşteri olmaz olsun lan, dur lan müşteri bendim.
Anlamadım efendim, ne dediniz?
Oğlum bu ne lan, her taraftan duman çıktı daha yeni.
Efendim herhalde yani halüsinasyon falan gördünüz. Ne dumanı, neden bahsediyorsunuz?
Ana Mahmut haklı la, vallahi billahi pizzam hep duman oldu, görmüyor musun la?
Allah Allah, yangın falan da çıkmış olabilir mi bakayım? Lan fakir neredesin lan? Fakir niye yok? Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım vallahi. Fakir falan yok. Lan fakir nerede lan? Lan paralar nerede? Olamaz arkadaşlar.
Paralar yok. Fakir yoksa dükkanımı soydu. Ne yaptı ben anlamadım. Bir dakika. Polis olmanın zamanı geldi. Arkadaşlar bundan sonra polis olmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi polis kıyafetlerimi giydim ve silahımı da aldım. Şimdi arkadaşlar fakirin evden çıkmasını bekleyeceğim ve onu takip edeceğim. Buraya pusalım arkadaşlar. Fakir evden arabayla çıkacağını düşünüyorum. Çünkü diğer arabaya benzin doldurmasını söylemiştim arkadaşlar ona. Demek ki oradan sonra da yani bakalım nereye giderse artık paraları nereye saklıyor göreceğiz. Ben de o sırada gideyim hemen bir tane kendime polis arabası alayım arkadaşlar karakoldan. Mahmut abi söyleyeyim de o versin. Evet arkadaşlar hala yolda çıkmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar pusuya yattım ve bekliyorum. Ulan fakir bir çık var ya, eğer sen çaldıysan paraları seni mahvedeceğim lan, hapse yollayacağım.
Gideyim de şu arabaya bir benzin alayım. Şuradan şöyle gidelim bakalım.
Aa, arkadaşlar gördüm fakir, hemen gidiyor. Şuradan takip edelim bakalım nereye gidiyormuş.
Bir de gideyim de şu paraları bir kontrol edeyim ya. Nerede bu paralar? Hani biri bulmuş mu, bir şey olmuş mu? Görelim bakalım.
Hadi bakalım, umarım paralara gidiyordur. Vallahi paralara geldi galiba, dur bakalım.
Tamamdır, gidelim şu paraları bir kontrol edelim. Şurada bakalım kimse yok değil mi? Yok. Heh, vallahi kimse yok. <laughs> Şöyle açalım bakalım. Allah, paralar burada. Tamam be, şunlara bak.
Aa, arkadaşlar gördüm fakiri, şunu hemen tutuklayalım bakalım. Evet orada paralarına bakıyor. Lan fakir kımıldama lan, tutuklusun.
Lan ne oluyor? Birader ne oluyor yani, ne alaka?
Demek hırsızlığa başladı ne kardeşim? Bakalım dükkanın paraları da anda burada. Ha, demek bu paraların hepsini çaldın. Fakir tutuklusun kardeşim. Yani kanun namına tutuklusun.
Birader dur yapma ne olur, bir açıklayayım ya.
Kardeşim kusura bakma, açıklayacak hiçbir şey yok. Hırsızlık yapıyorsun gördüm. Arkadaşlar artık videomuzun sonuna sağ sol iki tane video var. Şimdi ben fakir tutuklayacağım. Siz de sağ sol çıkan iki tane süper ama süper videoları tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım sağ solda iki tane süper video var. Hepinizi seviyorum dediğim gibi. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın ve ortadan da kırmızı unutmayın. Bay bay. Hadi bakalım görüşürüz.